Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Dün videoyu çektiğimizde bir geri çekilme vardı. Destek olarak yeşil çizgiyi verdik arkadaşlar. on altı bin beş yüz doksan. Orayı kırmadı gördüğünüz gibi. Akşam saatlerinde de A B D'den gelen açıklamalarla arkadaşlar dolar endeksinde bir geri çekilme, B T C'de de bir yükseliş gördük. Direnç olarak nereye vermiştik? on altı bin dokuz yüz elli seviyelerini vermiştik. Yani bu kırmızı çizgi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve yükselişle nereye kadar geldik? Kırmızı çizgiye kadar geldik arkadaşlar. Üzerinde kapanışlar da yaptık gördüğünüz gibi. Ve şu anda da altında hareketler ediyoruz. Yani bu kırmızı çizgi arkadaşlar şu son tepelerin üzeri oluyor gördüğünüz gibi. Yani biz önemli direnç bölgesinin üzerine atmayı başardık. Hani hemen buradan gider mi yukarı? Önemli olan yükselen tepe yapabilmekte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve biz bunu yapabildik. Yani aslında şu an tablo olumlu duruyor. Tabi geri çekilmeler devam edebilir. Şimdi bu yeşil çizgiyi kaydıracağım. Niye kaydıracağım? Mesela şu yükseliş dalgasına bakınca şöyle. Bakın bu bir yükseliş dalgası. Gördünüz mü? Şöyle. Yani önemli olan ne burada? Alçalan dip yapılmaması. Ve bizim son dibimiz on altı bin beş yüz doksandaydı değil mi? Şimdi bunu kaydırıyoruz arkadaşlar. Şuradaki dibe yerleştiriyoruz. Yani kapanış bazında bakıyoruz. Biraz daha kaydırayım arkadaşlar. Şu şekilde on altı bin yedi yüz yirmi altıyı gösteriyor arkadaşlar. Yani oran altında dört saat kapatmadıkça trend aynen devam ediyor. Yani şu şekilde örnek vereyim. Böyle gitti gitti. Böyle gitti. Bir daha geri çekildi. Örnek vereyim. Yeşil çizgiyi kırmadan hala yükseliş dalgasında olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani artık destek seviyemiz on altı bin yedi yüz yirmi. Bu da bizim kanalımız tabii ki. Dün bir kırılım yaptılar kanalın altına. Ama diğer desteği kırmadı arkadaşlar. Orası da önemliydi tabii ki. Diğer taraftan da şöyle bir yükselen trend çizersek gördüğünüz gibi altına atmış, kapatmış. A B D'den gelen verilerle tekrar üzerine atmış arkadaşlar. Yani olay bundan ibaret. Dünkü hareketlerin sebebi budur aslında. Yani şu an gördüğünüz gibi yükselen tepe şeklinde, yükselen dip şeklinde devam ediyor. Yani dört saatlik grafikte yükselen trend hala aktif durumda. on altı bin yedi yüz yirmi altı altında dört saat kapatırsa bu trend bozulmuş olur arkadaşlar. Diğer de destek olaraksa on altı bin üç yüzü takip ederiz. Altında dört saatlik kapanıştan daha da düşüşü bekleriz. Şimdi direnç olarak nereyi verebilirim? Arkadaşlar madem e, yükselen tepe yapıldı, sıradaki hedef neredir? Öncelikle günlük Bollinger bandını açalım arkadaşlar. Dünkü yükselişle yeniden Bollinger üst bandına iğne attık gördüğünüz gibi. Ve günlük grafikte son ortalama M A on'dan destek aldık. Mavi ortalama.
Ve üst banda kadar geldik. Şu an üst band nerede? on yedi bin otuz seviyelerinde. Orası ilk direnç. Diğeri de arkadaşlar şöyle göstereyim. M A yirmi bir var. Pembe renkli ortalama. Onun bulunduğu seviyede on yedi bin yüz seksen seviyesinde. Yani oralar şimdilik ilk hedef olarak görünüyor. Daha da yükseliş gelirse ne olur? O zaman arkadaşlar buradaki kırdığımız kanalın alt çizgisi, yani şurada kalın turuncuya kadar on yedi bin beş yüze kadar yükseliş bekleyebiliriz. Yani gün içi destek dirençlerde durumlar bu şekilde. Diğer taraftan Tether dominansına bakıyoruz. Kırmızı mumu attı arkadaşlar. Ama hala desteğin altında değil. Şu an yüzde sekiz nokta kırk altı seviyesinde. Ne diyorduk? yüzde sekiz altında kapanış yapması lazım ki B T C'de mini bir rally gelsin. Öyle değil mi arkadaşlar? Şu an hala gerçekleşmiş değil. Haftalık kapanışa bir gün on altı saat kaldı arkadaşlar. Diğer konuya geleyim, dolar endeksi. Biliyorsunuz dolar endeksinde düşüşler boyunca alçalan tepeler yapıyorduk ve ilk defa yükselen tepe yaptık. Ardından bir düşüş geldi. Şimdi arkadaşlar bu düşüş normal. Niye normal? Bakın dalgalanırken yukarı aşağı yukarı aşağı şeklinde gidiyor. Gördüğünüz gibi yükselirken de aynı şekilde gidiyor. Şu an bir geri çekilme yaptı. Netice olarak elimizde yükselen tepe var. Şimdi önemli olan yüz üç seviyesi arkadaşlar. Bu kanalın orta çizgisi ve son yapılan dip yüz üç seviyesi. Altında hafta kapanışı gelirse o zaman arkadaşlar tahminim doksan beş seviyelerine kadar bile düşüşler görülebilir dolar endeksinde. Ama şu an hala düşen trende girmiş değil. Yani eğimi yukarı verdi. İlk yüksek tepesini yaptı. Şimdi bakalım yükselen dip yapabilirse yükseliş devam edecek dolar endeksinde. Haftaya belli olur. Eğer yükseliş devam ederse B T C yeniden aşağı doğru iner arkadaşlar. Önemlidir yüz üç seviyesi, bir yere yazın arkadaşlar. Haftalık kapanış bazında altında haftalık kapanış gelirse sıkıntılı olur. Şu an tablo bu şekilde haftalık grafikte. Hala orta kanalın, kanalın orta çizgisinde tutunuyoruz. Şimdi arkadaşlar vadeli işlemlere gelelim. Dün haftalık kapanış oldu vadeli işlemlerde. Yani gece on ikide haftalık kapanış geldi. Nasıl geldi ona bakalım. Öncelikle stokastik R S I'ye bakıyoruz. Yeniden al sinyali verdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani sat vermişti. Yeniden al verdi. Bu olumludur arkadaşlar. Yani haftalığı güzel kapatmış. Şöyle bakınca vadeli işlemler. R S I'ye bakıyoruz. R S I'da da şöyle zoomlayalım. Hem ortalamasının üstünde kapatmış hem de yükselen tepe yapmış. Yani R S I'da da stokastik R S I'da da haftalık kapanış güzel gelmiş. Ama ama bir detay var. Onu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Önemli bir detay. Bakın. Bu. Yani R S I'da haftalıkta vadeli işlemlerde önemli bir düşen trend çizgisi görüyoruz. Bakın. Ve yükselen bir trend görüyoruz. Ve fazla bir zaman kalmadı arkadaşlar.
Yani bir, bir haftaya bir kırılım, yani bir hafta geçecek maksimum bir kırılım gelmesi gerekiyor. Çünkü gidecek yeri kalmadı. Aşağıya kırarsa B T C'de düşüş, yukarı kırarsa da yükseliş bekleriz. Şimdi arkadaşlar bakın bir, iki, üç yerden teyidi var bu trend çizgisinin. Zoomlayınca da görüyoruz ki şöyle şu an o trend çizgisine geldiğimizi görüyoruz. Hatta biraz eğim verdirttireyim ben şöyle. Şu şekilde. Evet, şu iki tepeyi baz alalım arkadaşlar. Şöyle bakınca da gördüğünüz gibi tam çizgiye gelmiş. Yani önemli bir dirence geldik. Eğer biz burayı kırmayı başarırsak arkadaşlar B T C'de kısa vadeli yükselişler görülebilir. Gap grafiğimize bakıyoruz. on sekiz bin beş yüzde bir gap'imiz var arkadaşlar. Ee, pardon pardon yirmi sekiz bin altı yüzde bir gap'imiz var. Buradaki gap daha önce doldu zaten biliyorsunuz. Geçmişten gelen bir gap. Şu bölgelerden geliyor. Aralık iki bin yirmide. Şu an orası direnç haline geldi gördüğünüz gibi. Önce destekti, şimdi direnç haline geldi. Güzel de çalışıyor. on sekiz bin beş yüz seviyeleri arkadaşlar. Üzerinde günlük kapanışlar bizi daha da yukarılara götürebilir. Ama dediğim gibi önce R S I'da trend kırılımı görmemiz lazım. Şimdi günlük grafiğe bakınca da günlük grafikte arkadaşlar biraz kasma var, kusura bakmayın. Stokastik pozitif duruyor. Yani haftaya momentumu yukarı arttırabilir. İzleyip göreceğiz. Ama biz neye bakacağız arkadaşlar? on altı bin yedi yüz yirmi altıyı takip edeceğiz. Borsadan borsaya değişir. Yani on altı bin yedi yüz diyelim kabaca. Altında dört saat kapatmayacağız arkadaşlar. Bu olmadıkça şu an olumlu bir görüntü var. Olumlu görüntünün bozulması içinse on altı bin yedi yüz altında dört saatlik kapanış gerekiyor. Pazartesi günü haftalık kapanışla birlikte detaylı video çekerim arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.